No.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en pahalı beş arabasını inceleyeceğiz. Beşinci sıramızda Pagani Zonda Cinque Roadster var. Doğru telaffuz edememiş olabilirim, şimdiden kusura bakmayın. Bu arabamızın fiyatı bir nokta altı milyon dolar. Dördüncü sıramızda ise Lamborghini Sesto Elemento var. Bu Lamborghini'nin fiyatı ise iki nokta bir milyon dolar. Üçüncü sıramızda ise Koenigsegg Trevita var. Bu arabamızın fiyatı iki nokta iki milyon dolar. İkinci sıramızda ise Bugatti Veyron Super Sport var. Fiyatı iki nokta dört milyon dolar. Benim en çok beğendiğim arabaya geldik. Birinci sıramızda ise Lykan Hypersports var. Birinci sıramızdaki arabanın fiyatı ise üç buçuk milyon dolar. Ee, bu arabaların, yani beş tane arabanın toplam fiyatı ise on bir milyon dolar. Bu parayla neler yapabilirdiniz, bunu yorumlara yazıp, e, cevaplamanızı istiyorum. Videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.